Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni ansa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Dikkat, dikkat! Pek muhterem Bandırma halkı ve eşrafının dikkatine.
Eşraf bak dikkatine.
Confirmation we have ready for ignition. Now in control of the countdown.
Bugün saat 16.00'da Küçük Livatya mevkiinde Bandırmamızın medarı iftarı gençlerinin kurduğu
Firing chain is armed.
Bandırma Füze Kulübü'nün fevkalade çalışmalarının nihayetinde
System activated.
Environmental Systems Officer report
Marmara 1 isimli füzelerini fezaya fırlatacaklardı.
to a heads-up position above its fuel tank, gaining
Tüm Bandırma halkını bu müstesna insanlık olayına şahitlik etmeye bekliyoruz.
all three engines performing favorably. Main engines seconds away from.
Belediye ilan servisinden ilanen duyurulur.